Herkese yeniden merhaba. Nobel Edebiyat Ödülü kazananlarını konuştuğumuz video serisinin altıncısında hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videoda bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bırakmıştık. Dolayısıyla bugünkü kazananları bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren konuşmaya başlayacağız. E, lafı çok daha fazla uzatmadan hemen e, konuşmaya başlayalım istiyorum kazananları. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Odysseas Elytis'i görüyoruz Yunanistan'dan. E, bu ödülü Yunan geleneklerinin arka planına karşı entelektüel akıl ve duygusal güç ile betimlenen modern insanın özgürlük ve yaratıcılık için mücadelesini anlattığı şiirleri için e, vermişler kendisine. E, Türkçe'de de iki tane çevrilmiş kitabını buldum. Bir tanesi Can Yayınları'ndan bir şiir kitabı Çılgınlar Ağacı adıyla basılmış. Bir diğeri ise Görünmez Bir Nisan Ayının Günlüğü, Bağlam Yayınları diye bir yayın evinden zamanında basılmış. Benim de ilk kez duyduğum bir yayın eviydi. bin dokuz yüz seksen yılına geldiğimizde Czeslaw Milosz'u görüyoruz Polonya'dan. Kendisi şair, yazar yine. E, ciddi ihtilafların dünyasındaki insanlığın maruz kaldığı durumu uzlaşmaz akıl sesleriyle gösterdiği için ödülü kazanmış. E, Monocle'dan İssa Vadisi adında bir kitabı basılmış. Bir de yine Monocle'dan Tutsak Edilmiş Akıl adında bir kitabı basılmış. İki tane dilimizde çevrilen kitabını bulabildim. E, kitapları araştırırken hani kapak tasarımlarını görünce kitaplar tanıdık geldi gerçekten de. Daha önce görmüşüm kitapları. E, bin dokuz yüz seksen bir yılına geldiğimizde hepimizin aslında çok yakından tanıdığı ismi görüyoruz. E, Elia Canetti'yi görüyoruz. E, Birleşik Krallık ya da İngiltere diyebiliriz kazandığı ülkeye. Sanatsal gücün ve düşüncelerin zenginliği ve geniş bakış açısıyla karakterize yazıları için. E, ben henüz yazardan bir kitap okumadım. Körleşmeyi okumayı çok istemiştim ama bir türlü sıra gelmeyen kitaplardandı benim için. E, bin bir kitap listesinde bir tane kitabı var. O da Körleşme. E, ve kendisi bu kitabı yirmi altı yaşında yazmış. Gerçekten çok büyük bir başarı onun için. Zaten en çok bilinen kitabı ve meşhur, onu meşhur eden kitabı Körleşme. Onun dışında birçok kitabı var aslında dilimize çevrilmiş olan ve kitaplarının neredeyse hepsi Sel Yayınlarından çevrilmiş ve yayımlanmış. E, Körleşme dışında Marrakeş'te Sesler var. E, gene bilinen kitaplardan bir tanesi. Hayvanlar Üzerine diye bir kitabı var. İnsanın Taşrası diye yine Sel Yayınlarından çıkan bir kitabı var. Sinek Azabı diye deneme yayın denemelerinin olduğu bir kitap var yine Sel Yayınlarından basılan. Bir tane de Kurgu Dışı Kitle ve İktidar adında bir kitabı mevcut. O da Ayrıntı Yayınlarından çıkmış zamanında. Aslında oldukça üretken bir yazar kendisi.
Benim dediğim gibi en çok merak ettiğim kitaplarından bir tanesi Körleşme. Bir de bu videoyu hazırlarken Sinek Azabı kitabını çok merak ettim. Azabı diye telaffuz edilmiyor olabilir bu. Azab, azap, azabı. Sinek azabı. Böyle uzatılmıyor muhtemelen. A, yanlış telaffuzum için kusura bakmayın lütfen. Ee, oldukça ilginç denemelerin olduğu bir kitapmış. Bu çok da seviliyormuş. Benim ilgimi çeken kitaplardan bir tanesi oldu dediğim gibi. Ee, bir gün Canetti okursam inşallah Körleşme ve Sinek Azabı e, en çok okumak istediğim iki kitabı durumunda şu an benim için. bin dokuz yüz seksen iki yılına geldiğimizde yine oldukça tanıdığımız e, yazarlardan bir tanesini görüyoruz. Gabriel Garcia Marquez'i görüyoruz. E, Kolombiya'dan kazanmış ödülü. E, kendisi iki bin on dört yılında vefat etmişti. bin dokuz yüz yirmi yedi doğumlu, oldukça da uzun yıllar yaşamış ve gerçekten onlarca da eser vermiş yazarlardan bir tanesi. Hatta ben yazarın basım yapılmış kitaplarının e, basım sırasına göre külliyat listesini hazırlamıştım. E, eğer unutmazsam o listenin e, paylaştığım postun linkini de aşağıya bırakırım, Instagram linkini. Oradan hani yazarın çıkmış kitaplarını kronolojik olarak görebilirsiniz. E, neden ödül verilmiş peki Marquez'e? Fantastik ve gerçekçi yazımın bir arada bulunduğu hayal gücünün zengin dünyasından oluşmuş bir kıtanın hayatı ve ihtilaflarını yansıtan romanları ve kısa öyküleri için kazanmış ödülü. E, kitaplarının hepsi canlı yayınlarından çıkıyor. Bin bir kitapta ise bir tane kitabı var. Ben bu bir tane kitabını araştırırken Yüzyıllık Yalnızlık ya da Kolera Günlerinde Aşktır diye düşünmüştüm nedense. Ama bin bir kitap listesindeki kitabı Albaya Mektup yokmuş. E onun dışında e, Yüzyıllık Yalnızlık aslında Nobel'i kazanmasına vesile olan kitap olarak kabul ediliyormuş. Hani spesifik olarak Nobel listesinde bu kitap vasıtasıyla kazandı demiyor ama en büyük etki, Nobel'i kazanmasındaki en büyük etki Yüzyıllık Yalnızlık olarak kabul ediliyor. E, onun dışında e, büyülü gerçekçilik alanında yazıyor zaten kendisi, biliyorsunuz. O alanı değil de büyülü gerçekçilik akımıyla yazıyor. Yanlış bir kelime kullandım orada. E, Kolera Günlerinde Aşk, Kırmızı Pazartesi en bilinen kitaplarından bir tanesi. E, ben de yazardan Kırmızı Pazartesi'yi okumuştum sadece. E, Yüzyıllık Yalnızlığı da çok okumak istiyorum. Belki Kalın Klasiklerden Korkmuyoruz grubuyla bir gün okumak nasip olur diyeyim. Ve Marquez, Marquez tarafını bitireyim. bin dokuz yüz seksen üçe geldiğimizde artık dediğim gibi, videonun başına dediğim gibi tarih günümüze yaklaştıkça hep böyle tanıdığımız yazarları görmeye başlıyoruz. bin dokuz yüz seksen üç yılında da William Golding'i görüyoruz yine Birleşik Krallık'tan. Günümüz dünyası insanının durumunu aydınlatan yazılarının çeşitliliği, gerçekçi anlatı sanatının açıklığı ve hayali yazılarının evrenselliği ile karakterize romanları için ödülü kazanmış.
Bir bir kitap listesinde de iki tane kitabı mevcut. Bir tanesi en bilinen, herkesce bilinen kitabı Sineklerin Tanrısı. Kendisinin aynı zamanda ilk romanıymış Sineklerin Tanrısı ve yine Sineklerin Tanrısı gibi İş Bankası'ndan çıkan Geçiş Ayinleri diye bir kitabı mevcut. Bu ikisi bin bir kitap listesinde. Hatta bu Geçiş Ayinleri kitabıyla e, Nobel'i kazanmadan önce, Nobel'i bin dokuz yüz seksen üçte kazanıyor. bin dokuz yüz seksen yılında Man Booker'ı kazanmış. Onun dışında Deniz Üçlemesi e, diye kabul edilen bir üçlemesi var. Yine İş Bankası Modern Klasikler'den basılmış Geçiş Ayinleri birinci kitabı, Yan Yana ikinci kitabı ve Aşağıdaki Yangın da serinin üçüncü kitabı. Onun dışında yine İş Bankası'ndan Çatal diye, Dil diye bir kitabı var. Ve son olarak Görünür Karanlık diye bir e, Görünür Karalık pardon Görünür Karalık diye yine İş Bankası Kültür Yayınları Modern Klasikler'den çıkmış bir kitabı daha mevcut. E, ben hani mesela özellikle bu Deniz Üçlemesi'ne hiç haberim yoktu mesela. Kendisini bir tek Sineklerin Tanrısı'yla biliyorum ben. Hani çok diğer kitapların okunduğunu da açıkçası görmedim. Ama hani şöyle yorumlarına bir baktığımda Deniz Üçlemesi için gerçekten sevilen bir üçleme olduğunu gördüm. Ee, belki ilginizi çeker, araştırmak, bakmak istersiniz diye de tekrar bir bahsetmek istedim. bin dokuz yüz seksen dört yılına geldiğimizde o zamanın Çekoslovakya'sını, e, Çekoslovakya adıyla anılan, e, şimdinin Çekya'sı Jaroslav Seifert kazanmış ödülü. Boyun eğmez ruhunun imgesinin, özgürlüğünün ve kişilerinin çok yönlü olmasını sağlayan zengin yaratıcılığı ve tazelikle donatılmış şiirleri için. E, dilimizde çevrilmiş kitabı yok. E, ama kendisiyle ilgili şöyle bir bilgi var. E, ödülü kazandığı yıl sağlık durumundan dolayı törene katılamıyor. Ödülü kızı alıyor. E, ödülü kazandıktan iki yıl sonra da seksen altı yılında vefat ediyor e, şair. bin dokuz yüz seksen beş yılına geldiğimizde Fransa'dan Claude Simon'ı görüyoruz. İnsan durumunu tarif ettiği vakit derin bir bilinç ile bir şairin ve bir ressamın yaratıcılığının bir arada bulunduğu romanları için verilmiş ödül kendisine. E, Kazım Taşkent Yapı Kredi Yayınlarından, Kazım Taşkent serisinden Tramvay adı altında bir kitabı çıkmış. Aynı zamanda bu Sel Yayınlarından da basılmış zamanında. E, bir de Flandra Yol diye bir kitabı var. Ee, özellikle bu iki kitabı için hani çevrilmiş iki kitabı var ve ikisinde de gördüğüm yorumlar şu şekilde: okunması çok zor olan kitaplardan, yani yazarın anlatım dilinin çok ağır olduğuyla alakalı yorumlar gördüm. E, o yüzden takdir sizin araştırıp araştırmamak ve okuyup okumamakla alakalı.
bin dokuz yüz seksen altı yılına geldiğimizde e, Nijerya'dan Wole Soyinka, Soyinka'yı görüyoruz. E, ödülü bin dokuz yüz seksen altı yılında almış, bin dokuz yüz otuz dört doğumlu ve kendisi hala hayatta, neredeyse doksan yaşında ve hala yaşayan, e, ödül kazanan yazarlardan bir tanesi. E, ve ödülü kazanan aynı zamanda ilk Afrikalı yazar olarak kabul ediliyor. Geniş bir kültürel bakış açısı ve şairane bir sezi uslubu ile sunduğu hayatının tiyatrosu için ödülü kazanmış. Ve kendisinin e, kurgu dışı bir kitabı çıkmış Hece Yayınlarından Afrika'ya dair adı altında. Ve dilimize çevrilen tek kitabı da şu an için bu. bin dokuz yüz seksen yedi yılına geldiğimizde e, Joseph Brodsky'yi görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ödülü düşüncelerinin açıklığı ve şiirsel bir yoğunluk ile doldurulmuş kapsamlı yazarlığı için kazanmış. E, tek bir kitabı var dilimize çevrilen, o da Everest Yayınlarından Su Seviyesi. Venedik üzerine bir deneme adıyla yayımlanmış. Onun dışında herhangi bir kitabı çevrilmemiş Türkçe'ye. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına geldiğimizde ise Necip Mahfuz'u görüyoruz Mısır'dan. Kendisi ödülü kazanan ilk Müslüman. Ee, ilk ve tek Müslüman Arap, hatta o şekilde kabul ediliyor. Tüm insanlık için geçerli bir Arap anlatı sanatı oluşturduğu, nüanstan zengin, işte akılcı bir gerçekçilik, işte belirsizliği andıran eserleri için ödülü kazanmış. Bin bir kitap listesinde iki tane kitabı mevcut. Bir tanesi Miramar, diğeri ise Midak Sokağı. E, şu an kitaplarının çoğu, güncel olarak baskısı olan kitapların çoğu Kırmızı Kedi'den yayımlanıyor. Ama mesela Midak Sokağı zamanında Cem Yayınlarından da basılmış. E, en bilinen kitaplarından bir tanesi de Cela, Celela, Cebelavi, <laughs> okuyamadım. Cebelavi Sokağı'nın Çocukları. Birçoğumuz bununla duymuşuzdur diye düşünüyorum. E, onun dışında Kahire Üçlemesi diye bir kitap serisi var. Üç kitaptan oluşan. E, şu an baskısı mevcut değil. Birincisi Saray Gezisi, ikincisi Şevk Sarayı ve kit-, e, serinin üçüncü kitabı da Şeker Sokağı. Hit Kitap yayınlarından basılmış zamanında. Şu an dediğim gibi maalesef baskısı yok ama bu da oldukça sevilen bir üçlemeymiş. Belki Kırmızı Kedi yeniden bir gün basar, neden olmasın. Ee, yaklaşık kırk beş tane eserinin olduğu söyleniyor. Oldukça da üretken bir yazarmış ve Orta Doğu'nun Balzac'ı olarak kabul ediliyormuş. Ee, böyle de bir bilgi var. Genelde şöyle de bir sıkıntı var kitaplarıyla alakalı. Kitapları önce Arapçadan İngilizce, İngilizceden de Türkçe'ye çevrilmiş. Yani aslında bizim okuduğumuz Türkçe kitapları doğrudan Arapçadan çevrili değil. O yüzden e, belki hani ifadelerde, anlatımlarda kayıplar olabilir. Yani çeviri ne derece iyi bilmiyorum ama böyle bir gerçeklikte mevcut kitaplarıyla ilgili.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğduğum yıla geldiğimizde ise ödülü İspanya'dan Camilo José Cela kazanmış. Karanlık gerçekçi uslubuyla aslında ve şefkatli bir tarzda insanların zayıflığını zorlayıcı bir vizyon ile sunduğu zengin ve yoğun nesirleri için, nesirleri için kazanmış ödülü. bin bir kitap listesinde iki tane kitabı mevcut. Bir tanesi Journey to the Alcarria, henüz çevrilmemiş dilimize. Diğeri ise Jaguar'dan çıkan Arı Kovanı. Kendisi İspanya Edebiyatı'nın Cervantes sonrası en önemli yazarı olarak kabul ediyor. Yine çok üretken yazarlardan bir tanesi, yüzden fazla eseri var. E, dilimize de bir iki üç tane kitabı çevrilmiş. E, Arı Kovanı dışında benim de okuduğum Pas, e, Pascual Duarte ve Ailesi zamanında Olvido'dan çıkmıştı. Hala baskısı var diye biliyorum. Ve yine geçtiğimiz bir iki sene önce, yani iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki olabilir. Yine Olvido'dan Bayan Caldwell oğluyla konuşuyor diye yeni bir kitabı, yani kitabı çevrilmişti. Yeni baskı yapmıştı. İlk kez basılmıştı. bir iki üç tane totalde dilimize çevrilen kitabı olmuş oluyor. Evet, aynen. bin dokuz yüz doksan yılına geldiğimizde ise Octavio Paz'ı görüyoruz Meksika'dan. Duygusal anlayışı ve insana, insancıl yönüyle karakterize geniş ufuklu tutkulu yazıları için ödülü kazanmış. E, şiir ve deneme kitapları varmış genelde. E, Türkçe'de de bin bir kitaptan, e, bin bir kitap listesinde olan bir tane kitabı var. O da Yalnızlık Dolambacı. Zamanında Can Yayınları'ndan yayınlanmış. Onun dışında iki tane de deneme kitabı çevrilmiş Türkçe'ye. Birincisi Everest'ten çıkan Çift Alev, bir diğeri ise Çamurdan Doğanlar, Ketebe'den çıkmış. Hatta yakın zamanda baskı yapmış bir kitap bu da. Ee, bin dokuz yüz doksan bir yılına devam edelim. Ee, Güney Afrika'dan Nadine Gordimer'i görüyoruz. Ee, bir kadın yazarı görüyoruz kazanan. Alfred Nobel'in deyişiyle insanlığa büyük yarar sağlayan görkemli epik yazıları için ödülü kazanmış. E, bin bir kitap listesinde de iki tane kitabı mevcut kendinin. Bir tanesi Kırmızı Kedi Yayınlarından yayınlanan, yayınlanan Julia'nın İnsanları. Bir diğeri ise henüz dilimize çevrilmemiş olan Burger's Daughter diye bir kitabı mevcut. Onun dışında e, Can Yayınlarından da iki tane kitabı çevrilmiş zamanında ama şu an baskısı mevcut değil. Birincisi Oğlumun Öyküsü, bir diğeri ise Yaşamaya Bak. Maalesef baskısı olmayan kitaplar. bin dokuz yüz doksan iki yılına geldiğimizde Saint Lucia'dan e, Derek Walcott diye bir şairin ödül kazandığını görüyoruz. Tarihi bir vizyona sahip, çok kültürlülük vaadi içeren fevkalade parlak şiirsel eserleri için. E, Saint Lucia böyle bir tane Karayipler'de bir ada, gerçekten küçücük bir ada. E, Türkçe eseri maalesef yok. Zaten şair olduğu için genelde şairlerin ya bir iki kitap çevriliyor ya hiç çevrilmiyor. Bu çevrilmeyen yazarlardan.
bin dokuz yüz doksan üç yılına geldiğimizde yine, e, çok tanındık bir ismi görüyoruz. Yine bir kadın yazar görüyoruz. Toni Morrison'ı görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Nobel kazanan ilk, e, ilk kadın siyahi kendisi. Ve çok yakın zamanda aslında iki bin on dokuz yılında da vefat etmişti. Amerikan gerçeğinin önemli bir yönüne hayat veren şiirsel ifadeler ve hayal gücüyle karakterize romanları için ödülü kazanmış. bin bir kitap listesinde de bir, iki, üç, dört, beş tane kitabı var. E, ilki Caz, ikincisi Sevilen ya da bazı yayın evleri zamanında Sevgili diye de çevirmiş. Sevilen aynı zamanda Pulitzer ödülü de kazanmış. E, Süleyman'ın Şarkısı, Sula ve En Mavi Göz. En Mavi Göz hatta yazarın ilk romanı. E, Sel Yayınlarından çıkıyor kitapları şu an aktif olarak. E, ve birçoğunun da baskısı mevcut. Onun dışında son çıkan kitaplarından bir tanesi Katran Bebek var mesela. Belki dikkatinizi çeken kitaplardan biridir. Ben yazardan bayağı belki beş sene olmuştu muhtemelen. Merhamet adında bir kitap okumuştum. Nedense bana okuması yani çok ağır bir hikayesi vardı. Okuması yani sayfalar böyle gerçekten benim için çok ilerlememişti. Çok anlaşamamıştım Toni Morrison'la. Bir daha da açıkçası elim gitmemişti. Ama çok sevilen kitapları da var. E, dolayısıyla belki ileride bir şans daha veririm. Bilemiyorum. bin dokuz yüz doksan dört yılına geldiğimizde Kenzaburo Oe'yi görüyoruz Japonya'dan. Günümüz insanlığının kötü durumunu kaygılı resmiyle yoğunlaşan, efsane ve ger-, efsane ve gerçeğin karışımından oluşan şiirsel gücüyle yarattığı hayal dünyası için ödülü kazanmış. E, bin bir kitap listesinde bir tane kitabı var. E, maalesef dilimize çevirmemiş. Bu bir kitapta iki farklı isimle biliniyor. Bir tanesi Pluck the Bud and Destroy the Offspring ya da Nip the Buds, Shoot the Kids şeklinde iki tane adı var kitabın. Ama dilimize çevrilmemiş henüz. E, unutmazsam buraya, e, en azından yabancı dildeki kapağını koyarım. E, onun dışında Can Yayınları yeniden kitap, yazarının kitaplarını basmaya başladı birkaç sene önce. Ondan öncesinde işte sahaflardan bulunabiliyordu. E, yeni çıkan kitaplarından üç tanesi Kurbanı Beslemek, Sessiz Çığlık ve Kişisel Bir Sorun. E, kişisel bir sorun sonrası Nobel'i kazandığı söyleniyor. Bu kitap vesile olmuş. E, ve bu kitabı yazmasında zihinsel engelli oğluyla yaşadıkları ilham olmuş diye bir bilgi gördüm internette araştırma yaparken. Dolayısıyla hani belki bu bilgi daha da ilginiz, ilgi çekici kılabilir kitabı sizin için. Benim hani açıkçası, e, zaten okumak istediğim yazarlardan bir tanesiydi. E, kişisel bir sorunla başlayabilirim. Doğru mu olur bilmiyorum. Fikri olan varsa, e, yorum bırakırsa bu noktada sevinirim. bin dokuz yüz doksan dört yılıyla da, e, altıncı bölümü tamamlıyoruz.
Ee, bu seriye verdiğiniz destek için, şimdiye kadarki tüm izlemeleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Ee, desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.